Annemle biz pasta yapmaya karar verdik. Ve annemle çak yaptık evde. Biz evde yaşadık ve markete geldik.
Arkadaşlar merhabalar. Biz şimdi Defne Derin'le pasta yapmaya karar verdik ve markete pasta malzemeleri almaya geldik. Bakalım sonuç ne olacak?
Evet olabilir arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Ama açıldı üçten şimdi geldik.
Hadi bakalım pasta malzemelerinin olduğu yere yürüyelim.
Tamam.
Aa dur, alışveriş sepeti almadım. Bekle beni. Evet, pasta malzemelerinin yanına geldik. Böyle bir sürü pasta malzemesi geldi. Biz heyecanla bugünü bekliyorduk zaten. Evet Defneciğim, iki renkli çikolata alır mısın?
Tutayım.
Hangisini seçmiş? O karışık renkli olanı. Hadi gidelim.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sabırsızlar. Şimdi başlıyorum. Çok sabırsızlanıyorum. Şimdi başlıyoruz. Kremamız da orada. Şimdi bunlar da burada. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi pasta yapımımıza başlıyoruz. Üzerimizi giydik, önlüklerimizi taktık, saçlarımızı toplayıp bandanamızı taktık, ellerimizi güzelce yıkadık. Ve şimdi başlıyoruz. Pastamıza dokunmayalım anneciğim şimdi tabanına.
Onu çok güzel koktu.
Pasta <laughs> evet, çok güzel kokuyor gerçekten. Ve içinde sürpriz bir renk var. Şimdi göstermeyeceğiz. En son soslarken görürsünüz. Defne sabırsızlanıyor size söylemek için ama ben de şimdi söyleme, sürpriz olsun diyorum. Defneciğim, krem şantimizi dökelim.
Ben de dökebilir miyim öbürünü?
Şöyle ben açayım anneciğim. Al dök bunu.
Yok, ben öbürünü dökeyim.
Açabilir misin peki sen?
Evet.
Tamam, bunu dök, onu da dökersin. Evet, çırpabilirsin aşkım. Çırpıyoruz. Anneciğim bir saniye ama ben sana kaşık vereceğim. Kaşıkla yiyeceksin çünkü olmaz öyle. Al bakalım. Kaşıkla tadına bak. Oo! Krem şantimizi boşaltalım. Defne hepsini yemeden dolabımıza kaldıralım. Defne dibini yiyebilirsin en son, tamam mı anneciğim?
Ye.
Arkadaşlar krem şantimiz harika oldu.
Harika.
Güzel olmuş mu? İnanılmaz köpük köpük oldu. Bakın.
Arkadaşlar Ben göstereceğim.
Temiz kaşık getirmem lazım. Temiz kaşık getireceğim. Hayır.
Olmaz.
Sakın gösterme.
Gösterdim.
Hayır.
Gösterdim.
Yapmadın öyle bir şey.
Yaptım.
Yapmadın.
Yaptım.
Arkadaşlar ben şimdi temiz kaşıklarımızı ve tabii ki krem şantimizi de getirdim.
Tabii ki de yaptım. Çünkü ellerim kirli yaptım.
Gösterdi mi? Göstermedin.
Gösterdim.
Görmediniz değil mi?
Gördünüz. Ben gördüm.
Şimdi zaten görecekler. Evet. Aldığımız pasta tabanımız purple pasta. Bir saniye. Şöyle biraz yapışmış, açalım. Arkadaşlar bu pasta tabanını biz hazır aldık.
Birazcık kıyıldı bak.
Çünkü evet önemli değil. Süsleyeceğiz çünkü. Anneciğim yerine geçer misin? Bunu böyle bırakalım. Evet. Purple. Ne renk bu?
Oh.
Harika kokuyor.
Purple.
Harika kokuyor. İnanamazsınız. Sanırım frambuazlı değil mi?
Nasıl yapacağız?
Şimdi bu üç katlı. Bunu da ayırıyoruz. Şimdi kaşıkla biraz sütümüzden dökeceğiz.
Ben de kıyayım.
Dök anneciğim. Krem şantimizi getiriyorum.
Ben yapabilirim bunu.
Bol bol yapacaksın anneciğim, bir saniye.
Beyaz gibi oldu total.
Ama çok dikkatli yapacağız, tamam mı bebeğim? Çok dikkatli sür bakalım. Ne demek niye? Prenses pastası yapıyoruz.
Şuradan ben de temiz bir tane bıçak alayım.
Pastamızın adı prenses pastası. Prensesimiz kim?
Baba, ben de.
<laughs> Baba mı? Prensesimiz tabii ki Defne Derin. Bu prenses pastası babaya özel yapılıyor. Onu mu demek istedin? Bakalım baba akşam şaşıracak mı? Defne.
Bu da alttaki ne yaptı sadece? Ta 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 pasta.
Öyle mi diyecek? Ne diyecek baba?
Biz de ta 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 diyeceğiz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey de yapabiliriz. Aslında bugün özel bir gün değil. Doğum günü vesaire değil babamızın. Biz öylesine yapmak istedik. Defne yapmak istedi. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu pastaya mum koyup babacığım iyi ki benim babamsın, seni çok seviyorum deyip getirebilirsin. Ne dersin?
Sen
Öyle bir şey yapalım mı?
evet.
Defneciğim yeter artık anneciğim. Defneciğim. Hadi ellerini yıka gel anneciğim sen. Hayır hayır. Defne'nin ellerini yıkamaya gidiyoruz. Hemen geleceğiz arkadaşlar. Defneciğim gel anneciğim. Şimdi nasıl yapalım? Ben diyorum ki bunları böyle altlara yapıştıralım. Ne dersin?
Ben de bunu yapıştırayım.
Hayır, onları üste koyacağız. Bunları yapıştıracağız. Şimdi beraber yapıştırmakla başlayalım mı? Başla. Benim gibi yapar mısın anneciğim?
Biraz.
Renk renk yapıştıralım.
Ben istiyorum.
Böyle. Kalplerden de koyabiliriz biraz. Evet arkadaşlar, şimdi biz pastamızı hemen gelişi güzel süsleyeceğiz. Evet. Şimdi bunu bırakıyoruz. Ay, burada bir tane küçük kalp kalmış. Bunları yapıştırabiliriz aslında. Hadi bakalım.
Ve bunu da yapıp bunu.
Bunları böyle atalım mı sence, yapıştıralım mı? Bence atarsak tutabilir.
Yok, yapıştırabilirim.
Aa, çok güzel.
You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep.
Arkadaşlar biz şimdi pastamızı tamamladık. Son hali böyle. Ama üstüne Defne'nin şöyle kornet çikolataları var. Süslemek için koyacağız. Mesela bir adet şöyle yapabiliriz.
Ben böyle yapsam Harry Potter gibi.
Yok yok, şöyle yap.
Ya.
Bunu da şöyle yap. Anneciğim yalama. Şöyle.
Ya. Ben böyle yapacağım.
Hadi yap. Tamam, çok batırma, çok batırma, pastamız kırılmasın. Şöyle anneciğim bak, yamuk koy.
Hadi böyle.
Kırılır, düşer. Tamam. Bozuyorsun anneciğim, yeterli. Evet, Defne böyle yapmak istedi.
Böyle.
Pastamızın son şekli sizlere şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi pastamız bu şekilde oldu.